Merhaba, Yemekevi nokta T V'ye hoş geldiniz. Ben Kronpiraz Aşçılarından Tolga Türkoğlu. Bugün sizlere Fransız mutfağının eşsiz salatası olan Nicoise salatasını hazırlayacağım. Malzemelerimiz meskuni salatası, siyah dilim, dilimlenmiş zeytin, tuz, ton balığı, e, Lollo Rosso, endivyen, bir adet bıldırcın yumurtası ve bir adet tavuk yumurtası, biraz haşlanmış patates, e, balzamik sosumuz, yağ limon sosumuz, kırmızı soğan, bir adet genç soğan ve birkaç tane kapari ve biraz pişmemiş havuç, fasulye, sarı ve kırmızı biberler ve kabaktan oluşuyor. Önceden ısıtmış olduğumuz ızgaramıza biraz yağımızı kullanıyoruz. Izgaramızı hafiften yağlıyoruz ve önce havuç olmak üzere sebzelerimizi yavaş yavaş pişirmeye başlıyoruz. Sonra fasulyemizi ızgaramıza atıyoruz. Önemli olan, e, sebzelerimizin rengini kaçırmamak. En, en güzel olması için. Sonra biberlerimizi ızgaramıza atıyoruz. Son olarak da kabaklarımızı tekrar ızgaramıza atıp pişirme işlemimizi sona erdiriyoruz. Pişirmiş olduğumuz sebzeleri soğuduktan sonra önce meskuni salatamızı biraz yerleştiriyoruz. Çok fazla olmamak şartıyla, çünkü önemli olan burada sebzelerimizin tadını almak. Sonra sebzelerimizi yavaş yavaş parçalamadan koyuyoruz. Şöyle. Sonra ton balığımızı, lezzeti asıl veren ton balığıdır. Sonra haşlanmış olduğumuz patateslerimizi tabağımıza, e, borcamıza ve salatamıza karıştırmak için koyuyoruz. E, sonra biraz tuz, tabii lezzet vermek için mutlaka gerekli. Çok hafif. Ve balzamik sosumuzu güzelce her tarafına. Çok hafif yağ limon sosumuzu, çok hafif yağ limon sosumuzu koyuyoruz. Ve sonra karıştırma işlemine geçiyoruz. Sağlam kalması ve diri kalmasını sağlamak amacıyla parçalamadan yavaş yavaş karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz, e, malzemelerimizi zedelemeden yavaş yavaş tabağımıza yerleştiriyoruz. dört dakika haşlamış olduğumuz yumurtalarımızı çok yavaş bir şekilde, tabii biz bunları haşladık, daha önceden böldük, tabağımıza yerleştiriyoruz.
Ve en son olarak yağ limon sosumuzu yapmış olduğumuz bukemizin üstüne şöyle hafifçe soslamak amacıyla, lezzet vermek amacıyla döküyoruz. Ve sizler için hazırlamış olduğumuz Nicoise salatamız afiyet olsun.